Türkiye savunma sanayide başarılarına devam ediyor. Dünyada kendinden kelam ettirdiği projelerine devam eden savunma sanayi bir muvaffakiyete daha imza attı. Deniz piyadelerine alanda değerli avantaj sağlayacak zırhlı amfibi atak aracı, ZAHA, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na hizmete hazırlandı. Mayın ve zırh müdafası, ateş gücü ve hareket yetenekleriyle alanında en uygunu olarak kaydedildi. Çıkarma operasyonlarında gemi ve kıyı ortasındaki arayı yüksek hızda kat etme yeteneğine sahip 9 araç teslim edildi. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın gereksinimini karşılayacak ZAHA projesinde birinci teslimat TSK'ya yapıldı. Teslimatta 9 araç TSK'ya teslim edildi. Bu Türkiye'nin geldiği noktayı gösteriyor. Teslimde konuşan savunma sanayi lideri İsmail Demir şu sözleri kullandı: hem hava hem kara kuvvetlerimiz kullanacak. Amfibi özelliğe sahip dünyada çok az örneği bulunan, tahminen de dünyanın en düzgünü. Gerek içindeki donanımlar ve kabiliyetleriyle gerek atış gücüyle bir arada üstüne koyacağınız sistemlerle bir arada çok değişik bir formata bürünebiliyor. Silahlı kuvvetlerimize iyi olsun diyoruz. Bir tekne üzere artık ileri geri her türlü manevrayı yapabiliyor. Bu kadar yükte bir zırhlı aracın suda rahat gidebilmesi bir öteki özellik, bu Türkiye'nin geldiği noktayı gösteriyor. Karaya çıkması planlanıyor. Harekatın çıkarma safhasında araçlar, kıyıya yanaşan havuzlu çıkarma gemilerinden denize iniyor ve ortadaki birkaç kilometrelik arayı yüksek hızla kat ederek birliklerin müdafaa altında en kısa vakitte karaya çıkmasını sağlıyor. Karada ise başka zırhlı araçlarla yan yana vazife icra edebiliyor. Hem karada hem denizde zırhlı amfibi hamle araçlarının vazife tariflerinin yeterince çift doğalı araçlar olarak hem denizde hem de karada üstün performans göstermeleri gerekiyor. Dünyada sayılı üretim yapılıyor. Dünyada çok az sayıda ülke bu tip araçları envanterinde bulunduruyor. NATO ve müttefiklerinde ise bu sınıftaki araçları üreten FNSS dışında tek bir firma bulunuyor.